Herkese merhabalar. Ee, Bimser Çözüm'den Bilal Uslu ben. Ee, umarım keyifli e, geçiyordur. E, açıkçası ben çok keyif alıyorum. E, gerçekten gerekli bir e, etkinlikti bu. E, hazır buradayken e, emeği geçenlere, Ankara Üniversitesi'ne, Fahrettin Bey'e, ekibine ve emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum. E, ben bugün size e-Kurum Yönetim Platformu Çözümleri e, adı altında biraz daha farklı bir e, sunum yapmayı planlıyorum. E, biliyorsunuz E-Devlet e, diye bir serüvene başladı Türkiye. E, doksan beş doksan altı yıllarında elektronik imza kanunu onaylandı. E, aradan e, çok uzun seneler geçti. Yani yirmi sene geçti neredeyse. Fakat e, e, baktığımız zaman ne kadar yol aldık diye e, çok da aslında e, istediğimiz seviyelere gelemedik diye gözüküyor. E, bizden çok daha önce başlandı e, uluslararası bakıldığında. E, çok güzel neticeler elde edildi. Bizde de çalışmalar var. Son senelerde e, ciddi gelişmeler e, oluyor. E, fakat yeterli mi? E, açıkçası e, yeterli değil. E, ama güzel gelişmeler e, devam etmekte. Ben size e-Kurum e, hedefine ulaşmak için ne gerekli, ne yapılması gerekiyor, farklı bir bakış açısından size sunmaya çalışacağım. Şimdi e-Kurum dediğimizde e, ne anlıyoruz? E, e-Kurum tüm iş süreçlerini elektronik ortama taşımış olan, elektronik ortamda yöneten bir kurum. Aslında beklentimiz bu. E, kurumları biz elektronik hale getireceğiz ki e, e-devlet hedefine, bilgi toplumu hedefine e, ulaşabilelim. E, E-Kurum dönüşümü tamamlamış bir kurumda ne e, bekliyoruz? İş süreçleri maksimum etkinlikte çalışır. E, çünkü her şey bir iş süreci aslında. Ses bazen kesiliyor galiba. Evet. E, iş süreçleri maksimum etkinlikte çalışır. Çünkü amacımız e, aslında e, daha iyi hizmet vermek. E, verimlilik en üst düzeyde, e, iş süreçleri yönetilebilirdir. E, ve kağıt kullanımı da e, yok denecek kadar azdır. Bürokrasiyi mümkün olduğunca azaltmışız demektir. Şimdi e-Kurum olmadan e, ne gibi e, sıkıntılar var, onlara biraz değinmek istiyorum. Kurumsal hafıza kağıt üzerinde olduğu için aslında yüzde doksanı e, kağıt üzerinde olduğu için e, çok da aslında yönetilemiyor ve e, kurumsal hafızanın etkin bir şekilde kullanılamaması durumu söz konusu. Ve her gün kullanılan belge ve dokümanların yüzde doksanı elden ele dolaşıyor. Her belge, doküman ortalama günde on dokuz kez kopyalanıyor. Bu istatistikler Gartner'ın istatistiğinden alınan e, rakamlardır. E, maalesef bu şekilde oluyor. Bu dokümanların yüzde yedi buçuğu kayboluyor. Yüzde üçü ise yanlış dosyalanıyor.
E, çalışanlar ve, e, belge ve dokümanları okumak için zamanlarının yüzde beşini ve on beşini, e, harcıyorlar. Ama bu okumak istedikleri dokümanlara ulaşmak için bunların, e, zamanlarını bunlar için yüzde ellisini harcıyorlar. Yani aslında dokümanlar aramak için daha çok, e, zaman harcıyorlar. E, burada birkaç, e, yine Gartner'ın istatistiğinden, Kingsley Martin'in istatistiğinden çalışanların yüzde sekseni her gün yarım saatlerini bilgi aramak için harcıyor. Bu arada yüzde altmış ise her gün zamanın bir saatini bu çalışmaları kopyalamak için harcıyor. Bir diğer istatistik, çok ilginç istatistikler. yüz çalışanı olan, bin çalışanı olan bir kurumda her yıl iki buçuk milyon dolar ile üç buçuk milyon dolar arası bir kaynağı, bir kayıp bilgileri aramak, var olan bilgilere erişmek ve bulamadıklarını yeniden oluşturmak için harcıyorlar. Evet. Tabii iş gücü, e, dışı maliyetler oluşuyor. Biz burada artık, e, bunları yaparken gerçekten hizmet vermek için yapmamız gerekenleri yapamıyoruz. E, ne gibi maliyetler oluşuyor diye baktığımızda bir belge veya dokümanı arşivlemek için yirmi dolar. Yanlış arşivlenen belge ve dokümanın maliyeti yüz yirmi dolar. Kaybolan bir belge veya dokümanı yeniden oluşturmak için iki yüz yirmi dolar gibi bir maliyet harcanıyor. Belge ve dokümanları arşivlemek için alan oluşturma, yönetme vesaire için ise yirmi beş bin dolar gibi bir rakamı yıllık gözden çıkarmamız gerekiyor. Evet, yıllık arşivlenen belge ve dokümanların sayısı ise tabii her sene artmakta. Şimdi biz e, burada e, aslında tabii herkes e, E B S'ye odaklandı. E, iki gündür hep E B S ve arşiv sistemleri anlatıldı. Evet, E B S'ler e, e-kurum dönüşümü için çok gerekli e, ve ilk yapılması gereken şey. Ama e, tek midir? E, yani biz sadece bir E B S dönüşümünü, E B S kullanımını yaptığımız zaman e-kurum olabiliyor muyuz? Şimdi e, öncelikle biz diyoruz ki e-kurum için e, muhakkak bir elektronik doküman yönetim sistemi gerekli. Çünkü sadece belgelerden oluşmuyor aslında. E, kağıt üzerinde dolaşan onlarca doküman mahiyetinde bilgi, içerik, e, mevcut. Bunların sadece bir kısmını oluşturuyor belgeler. E, tüm kurumsal bilgi kaynaklarını biz elektronik ortamda depolamalıyız. Eğer e-kurum olmak istiyorsak bunu yapmamız gerekiyor. Bunun en önemli, e, şey yardımcısı bir elektronik doküman yönetim sistemi. E, tabii ki bir elektronik belge yönetim sistemine ihtiyacımız var. E, çünkü belgeler e, mahiyet açısından dokümanlardan daha farklı özelliklere sahip. Buralara çok girmeyeceğim. Zaten bunlar e, uzun uzun anlatıldı. Süre de kısa olduğu için e, buranın detaylarına girmeyeceğim. Bir elektronik belge yönetim sistemine ihtiyacımız var. E, bu da kurumun faaliyetleri sonucu ürettiği, faaliyetlerine delil olabilecek bütün e, belgelerin elektronik olarak depolandığı, işte tasfiyesine kadar yönetildiği bir sistem. Kısaca hani E B Y S'yi tanımladığımız zaman e, bunun yanında bir iş akışı yönetim sistemi gerekiyor.
E, çünkü kurum e, belge yazışmalarıyla kurumlar arasında yazışmalarını yaparken kendi kurumu içinde de aslında e, iş süreçlerini çalıştırıyor. E, bu süreçlerin de yönetilmesi için bir iş akışı yönetim sistemine ihtiyaç var. E, çünkü kurumdaki bütün iş süreçlerinin elektronik otomasyona geçmesi gerekiyor. Eğer e-kurum hedefi, hedefliyorsak muhakkak bir iş akışı yönetim sistemine de ihtiyacımız var. E, bir diğer e, sistem ise sayısallaştırma yönetim sistemi. Mevcut fiziksel evrakların e, ve bel-, yani belgelerin istenilen özelliklerde indeks bilgileriyle bunların elektronik ortama geçirilmesi, arşivlenmesi, depolanması için muhakkak bir sayısallaştırma yönetim sistemine ihtiyaç var. Evet, e, burada da e, bu sistemlerin birbiriyle etkileşimini e, gösteren bir e, grafik var. E, biz sayısallaştırma yönetim sistemiyle fiziksel belgeleri alıyoruz. E, eğer elektronik olarak alabiliyorsak belgeleri elektronik olarak alarak belki bir e, standart formatta, yani bir elektronik yazışma e, standartlarına uygun bir E Y P paketiyle alabiliriz. Bunları elektronik e, belge yönetim sistemine koyabiliriz. Bir belge değilse bu belki doküman yönetim sistemine koyacağız. E, tabii bu belgeler e, sadece depolanmayacak. Bu belgelerin hizmetler içinde, süreçler içinde kullanılabilmesi için kurum içinde e, dolaşması gerekiyor. E, bilgilerin dolaşabilmesi için e, bu verilerin e, kurum içinde gerekli yere gidebilmesi için bir iş akışı yönetim sistemine muhakkak ihtiyaç var. E, E B S'ler bunu kısmen kendi altyapılarında e, yapıyorlar. Ama nasıl yapıyorlar bunu? Genelde e, statik ve çok e, sabit kurallara dayalı olarak yapıyorlar. E, fakat bu yeterli mi değil mi? Birazdan e, göreceğiz. E, tabii bu sistemlerin e, kurum içindeki bütün operasyonel sistemlerle de entegre olması gerekiyor. Dolayısıyla bu sistemlerin entegrasyon kabiliyetlerinde yeterli olması gerekiyor. E, ürettiğimiz elektronik belgeleri de yine elektronik yazışma, e, kurumlar arası elektronik yazışma paketine, standardına uygun olarak K E P servisi üzerinden diğer kurumlarla da paylaşmak mümkün. Her ne kadar K E P şu anda aktif olmasa da kısa zamanda e, K E P'in de faaliyete geçeceğini düşünürsek böyle bir e, uygunluk da e, önemli. Evet. E, bir elektronik belge yönetim sisteminden beklentilerimiz T S on üç bin iki yüz doksan sekiz standartlarına uyumluluk, işte resmi yazışma usul ve esaslarına uygun belge üretebilmesi gerekiyor. E, elektronik imza uyumluluğunun olması lazım. E, belgelerin, e, elektronik imzayla imzalanması için bir evrak yönetimi, gelen giden evrak yönetimi gibi, iç yazışma gibi modüllerinin muhakkak olması gerekiyor. E, bunların yanında kurumsal yazışma, kurumlar arası yazışma yapabilmek için de kurumlar arası yazışma, e-yazışmaya da, e, Kalkınma Bakanlığı'nın geliştirdiği bu standarda da uygun bir yazışma paketi de üretilmesi gerekir.
Ve kayıtlı elektronik postayla da entegre olarak e, çalışması gerekir diyoruz. E, burada biz e, birkaç e, ekran koymak istedim ben. Hani daha anlaşılır olması açısından. E, burada bir resmi yazışma üretmek için bir e, form görüyorsunuz. E, buradaki yapı e, tamamen dinamik e, olarak yönetilebilen bir yapı. E, buradaki sistem, yani buradaki sistemlerin kesinlikle kullanıcıya e, as is bir sistem getirmemesi lazım. Yani gerektiği zaman mevzuattaki değişikliklere ve iş ihtiyaçlarına uygun olarak bunların istenildiği zaman düzenlenebiliyor olması gerekiyor. Bu da e, ihtiyaca uygun e, geliştirilmiş bir form ve bunun çıktısı bir elektronik e, belge. Bunun gibi değişik formlar bu sistem üzerinde kolayca oluşturulabilir. E, bakın mesela bu sistemin e, sonunda çıktı olarak ortaya çıkmış bir belge. Tamam, tabii ki test belgesi bunlar. İçinde e, gerekli veriler düzgün olarak yazılırsa daha e, anlamlı bir belge ortaya çıkabilir. Bakın bir standart dosya planını muhakkak e, desteklemesi gerekiyor bir belge yönetim sisteminin. E, belge yönetim sistemiyle ilgili söylemek istediğim bir şeyler var. Şimdi elektronik doküman yönetim sistemine geçmeden önce e, son zamanlarda geliştirilen belge yönetim sistemleri e, kurumlar tarafından e, alınıyor. Fakat projeler maalesef e, başarısız oluyor. E, konuya sadece bir e, yazılım olarak bakmamak gerekiyor. Bu bir kurumsal bir e, dönüşüm olarak e, değerlendirilmesi gerekiyor. Bu işin danışmanlık kısmı, metodoloji kısmı e, ve yazılım kısmının hep beraber, yani birlikte ele alınması gerekiyor. Ve iyi bir yazılımla yola çıkılması gerekiyor. E, Bunun dışındaki e, çalışmalar maalesef e, gördüğümüz gibi e, istenilen başarıyı elde edemedi. Umarım bundan sonra daha e, başarılı projeler e, yapılır. E, Elektronik doküman yönetim sisteminden ne gibi e, beklentilerimiz olabilir? E, bir kere belge dışında ne varsa onların hepsinin elektronik doküman yönetim sistemi üzerinde depolanması gerekiyor. Biz işlerimizi yaparken sadece belgelerden faydalanmıyoruz. Belgelerin yanında dokümanlardan da faydalanıyoruz. E, bu dokümanlara da bizim elektronik olarak hızlı bir şekilde ulaşabilmemiz lazım. E, İndeksleme, O C R vesaire gibi özellikleri bu dokümanlara erişimin hızlandırılması gerekir. Her dokümanın en güncel versiyonuna ulaşmak, doğru dokümana erişim ve dokümanların merkezi depolanması, kurumsal hafızanın koruma altına alınması anlamında önemli konulardır. Bir kere kritik belgeleri belki güvenlik seviyeleriyle herkesin erişmesine izin vermemek gerekir. Bir doküman yönetim sisteminin muhakkak etkili yönetim için gerekli olduğunu ve kurumsal hafızayı korumak için gerekli olduğunu düşünüyorum.
Bir iş akışı yönetimi sistemine muhakkak ihtiyacımız var. E, bu belki de kurumların e, yeni e, duyduğu bir terim olabilir. E, iş akışı yönetim sistemiyle, e, dinamik bir e, iş akışı yönetim sistemiyle her türlü iş sürecini siz elektronik otomasyona alabilirsiniz. Çünkü e-kurum dediğimiz zaman hiçbir şekilde boş bir e, nokta kalmamalı. Tüm iş süreçlerimizi elektronik ortamda yönetebildiğimiz zaman ancak e-kurum hedefine ulaşabiliyoruz. E, bir iş akışı yönetim sisteminden de belge yönetimi dışında kalan onlarca iş süreci var. Bunların hepsini elektronik otomasyona geçirilebilmesi gerekiyor. E, bunlarla ilgili örnekler vereceğim birazdan. E, iş akışına entegre bir form yönetimi gerekiyor. Biz bir belge dediğimiz zaman genelde bu kurumlar arası yazışma standartlarına uygun bir belge aslında düşünüyoruz her zaman. Aslında belge tanımına baktığınız zaman belli bir format özelliğine sahip bir faaliyete delil olan bir çıktı olarak düşünülebilir. Bu anlamda kurum içindeki faaliyetlerde, kurumun kendi içindeki faaliyetlerinde muhakkak resmi yazışma usul ve esaslarına uygun o formatta bir belge üretilmesi gerekmiyor. Form şeklinde bir belge de üretilip bunun elektronik imzayla imzalanıp yönetebilmesi mümkün. E, uygulanabilir iş kurallarını hayata geçirir bir iş akışı. Siz kuralları eğer iş akışı üzerinde gerçekleştirirseniz e, prosedürlerinizi kağıt üzerinde değil, iş akışı üzerinde elektronik olarak otomasyona koyarsanız artık iş kuralları e, kendi kendine sizin iş yapma biçiminizi istediğiniz seviyeye getirir. Maalesef, maalesef klasik yöntemde siz iş süreçlerinin e, prosedürlerini ne kadar kağıtlara yazsanız bile, bunlarla ilgili ne kadar çalışmalar yapsanız bile bunları elektronik olarak yönetmiyorsanız maalesef e, kural dışı durumlar gerçekleşebiliyor. Biz de diyoruz ki uygulanabilir iş kurallarını hayata geçirmesi için muhakkak bir iş akışına ihtiyacı var e, kurumların. İş süreçlerinin hızlanması için, e, verilerin analiz edilebilmesi ve raporlanabilmesi için böyle bir sisteme ihtiyaç var. Çünkü böyle bir sistem yapılan bütün işlemleri kayıt altına aldığı için daha sonra bunları analiz de edebiliyorsunuz, performans ölçümü ve raporlama da yapabiliyorsunuz. Süreçlerinizi ölçebiliyorsunuz ki ölçemediğiniz bir şeyi iyileştirmek mümkün değil. Az önce bazı istatistikler paylaşıldı. Ee, iyileşmenin yapılabilmesi için muhakkak e, sürecin ölçülebilmesi lazım. İş akışı yönetim sistemleri ise size bu fırsatı veriyor. Operasyonel sistemlerle entegrasyon çok önemli. Bugün e, baktığımızda hiçbir yazılım aslında kendi başına çalışmıyor. Muhakkak diğer sistemlerle entegre olabilmeli. E, olamazsa, sürem azaldı mı?
Oldu.
Oh, hızlanıyoruz hemen. E, Biz diyoruz ki iş akışı yönetim sistemlerinde görsel olarak muhakkak bir tasarım yapılmasına imkan verilmeli. Kurumlar kendi iş akışlarını ve kendileri kolayca geliştirilebilmeli. E, form yönetiminin muhakkak e, sunulması gerekiyor. Kurumların kendi formları kendileri yapabilmeli. E, kod yazmadan e, form geliştirebilmeli diyoruz. E, bu sistemde e, normal klasik kod yazmaya göre on katı hızlı tasarım yapabiliyorsunuz. E, ve veri yapıları otomatik oluşuyor ve analiz edebileceğiniz otomatik oluşuyor. Ee, örnek olarak ne gibi iş süreçleri olabilir e, diye bir soru gelebilir. Satın alma, insan kaynakları, masraf beyan, yurt içi, yurt dışı harcırah, fazla mesai gibi onlarca iş süreci aslında şu anda manuel olarak kağıtlar üzerinde yürüyor. Bunları elektronik ortama geçirmek mümkün. Bakın böyle bir platform üzerinde siz kendi formlarınızı, kendi ihtiyaçlarınıza uygun bir şekilde e, görsel olarak geliştirebilirsiniz. Hem e, iş akışlarını hem formları, burada örnek formlardan göstermek istiyorum. Bakın gelen evrak formu. Bunların hepsi e, bizim kullanıcılarımız tarafından oluşturulmuş sistemler. Bu sistemlerde biz e, tamamen üreticiye bağımlı kalmadan kendi iş süreçlerinizi elektronik otomasyona geçirebileceğiniz bir sistem sunuyoruz. Bazı örnek formlar, e, barkodlar koyabiliyorsunuz. E, bakın böyle karışık iş akışlarını da elektronik ortama geçirebiliyorsunuz. E, sayısallaştırma yönetiminden bahsettim. Bu da önemli bir konu. E, mevcut belgelerin elektronik ortama geçirilmesinin önemi kadar gelen fiziksel belgelerin de e, elektronik ortama e, hiç beklemeden aktarılması da önemli bir konu. Burada sayısallaştırma yönetimi e, önem kazanıyor. İş akışıyla entegre e, ve doküman yönetimi sistemiyle entegre, O C R ve full text search altyapısı olan bir sayısallaştırma yönetimi muhakkak e, olmalı. Bunun görüntü e, iyileştirme özellikleri, otomatik doküman ayrıştırma özellikleri muhakkak olmalı. İşte bütün e, endüstriyel standart formatlarını desteklemesi gerekiyor. Çeşitli sıkıştırma formatlarını, O C R desteğinin olması lazım. İş akışı tanımlayarak pipeline üzerinden e, tarama yapabilme imkanı sağlamalı. Örneğin e, yine Ankara'da bulunan bir kurumda biz günde yüz yirmi bin tane, yüz yirmi bin sayfalık dokümanı e, her gün e, bu sistem aracılığıyla doküman yönetim sistemine aktarıyoruz.
Sayın USLU,
Evet, son slaytlarım. Ee, burada da bazı e, örnek ekranlar görüyoruz. E, sayısallaştırma ve form yönetimiyle ilgili. E, biz diyoruz ki aslında e, sadece kurumlar arası yazışma değil, e, İleride kurumlar arası iş süreçleri otomasyonunun da e, sağlanması gerekiyor. Bir sonraki adımın aslında bu olması gerektiğini düşünüyoruz. Burada böyle bir e, de vizyon olması gerektiğini düşünüyoruz. Bunun da çalışmalarının belki bugünden başlanması iyi olacaktır. E, şurada e, ben kısaca bu ürün hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum. yüzde yüz yerli sermaye ile üretildi. TÜBİTAK Ar-Ge desteğiyle geliştirildi. Türkiye ve yurt dışında üç yüz elli referans tarafından kullanılıyor. Mevzuata tam uyum, yeni gelişmelere hızlı adaptasyon. Şu anda e-yazışma paketi uyumluluğuyla kurumlar arası yazışmaya hazır. Kayıtlı elektronik posta üzerinden kullanılmaya hazır bir e, sistem. E, sunumum bitti. Son olarak Bimser Çözüm'le ilgili birkaç e, şey paylaşmak istiyorum. Bimser Çözüm e, olarak biz Türkiye'nin e, ilk beş yüzüne giren yüzde seksen e, firmayla e, çalışmaktayız. E, elli çalışanımız, bunların kırkı mühendis e, ve bilgisayar mühendisidir ve yüzde yüz yerli sermayeyle çalışan e, bir firmayız e, diyeyim e, ve e, burada bitireyim çünkü sürem e, bitmiş herhalde. E, kızıyor orada, kızıyor ben. <laughs> E, inanın aslında yani üç dört saat anlatacağım şeyler var ama süre çok kısıtlı. E, teşekkür ediyorum ben dinlediğiniz için. Çok sağ olun.